Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle, oğlum dur lan ha. Lan neyse boş ver, bir şey olmaz. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız dersiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa facecam'li videom. Benim ilk defa yüzümü gördüğünüz video. İlk facecam'li videomu artık çekiyorum. Lan yeter amını, bu ne ya? Artık facecam'li videolarımızla birlikteyiz arkadaşlar. Bir ufak bir konuşma yapacağım ve başlayacağız oyunumuza. Şimdi tabii benim 6-7 tane videom var. Birkaçını sildim tabii. 10, 10, 12 tane vardı. Onları sildim. Bu arada ben videolarımı Screen Recorder'den yüklüyordum. Şimdi ise Erocer'der Screen'den yüklüyorum. Tabii bugün oynayacağımız oyunumuzun adı Rope Hero Whitestone. Bunu oynayacağız. Oynayalım. Evet. Şimdi başladık. Şunu şuraya çekelim. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Oyun bu arada çok <laughs> oyun çok reklamlı. Reklam gelirse kusura bakmayın. Onu şuraya çekersek daha iyi olur, evet. Benim burada dans silahım var bak. <laughs> Bak. Bam! Aha polis geldi. Dur, polis geldi, polis. Lan siktir git lan. Uy! Bizim adam şey yaptı lan. Gel gel gel. Ben bu oyunu var ya çok sevdim. Ben bu oyunu GTA 5 diye biliyordum. <laughs> Ama ben bu oyunu tamam 4 sene önce oynuyordum. Yani bu demek oluyor ki 12'den 4 çıkartınca 12, 11, 19, 8 yaşındayken oynuyormuşum ben bunu. Dur. Şunu çalabiliriz. Lan öl. Lan öl. Pezevenk ya, kaçtı. Benim gözlük giyim var. Neyse. Ama harbiden şaşırabilirsiniz. İlk facecam video. Bazı videoları yüklemek için bu arada bazı videolarımı sileceğim. Göremezsiniz, merak etmeyin. Bir de 10 abone olmuşuz. Tamam, şimdi artık suç işlemeye devam edelim. Evet. Oyunda yapacağımız tek şey suç işlemek. Evet. Gel bakalım. Gel. Onunu tekme attım, dur. Ha, polisler geldi, gel. Dur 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 dur. Dans silahı, dans silahı, dur. Tamam, şimdi ben size bu pompalıyı geçireceğim böyle. Kafadan yedin. Oha, headshot yedi, ölmedi adam. Ha. Kritik vurdum. Bak. Bakın size rekmiştim. Reklam çok reklamlı demiştim. Bir dakika.
Çok reklam veriyor. Ama bu arada reklam geldiği zaman kusura bakmayın yani. Böyle interneti kapatamıyorum. Ya da bir interneti kapatmayı deneyeyim. Bakalım. Bakalım. Ana! İnterneti kapatınca da oluyormuş. Neyse. Dur biz oyunumuza devam edelim şimdi. Polis arabası çaldık. Polis arabası çaldık. Allah, direği kırdık. Wanted da wanted da. <laughs> Uy, kamyonet gelmiş. Dur ben bu kamyoneti çalarım. Dur. Tamam. Şu pompalı çıkar. Pa! Aa, dur dur, bu dans ederken. Dur. Hadi size eyvallah. Ya. Çok kolay çaldım. Ya yüzümün yarısı gözükmüyor böyle oynadığım zaman ya. Ay. <laughs> Ya. Hoş siktir, ne oluyor lan? Lazerli silah atmaya başladılar. Ya bir dur. Ya ay. Ya drift attırdılar adamlar bizi. Tokyo drift. Bak bak bak, robotlar gelmiş lan. Kaç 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 kaç. Wanted da wanted da. Aa, dur dur dur. Dur. Heh. Oğlum bir dur ama. Ya yine reklam. Ya ağzına sıçayım ya. Ya. Ya savaşın ortasında reklam veriyor oyun ya. Arabadan duman çıkıyor tabii ki de. Böyle sıkıştırırlarsa. Video kaç dakika olmuş lan, neyse. 10 dakikalık bir video yapalım. Bak bak, sıyırdı az önce, gördünüz mü? <laughs> Ya tamam bak. Tamam. Özür dilerim polisler. Bir daha yapmayacağım ama araba benim. <laughs> Facecam'de daha iyi oluyormuş video.
Bak bu kamyonet çok drift atıyor ha. Aa, taksi arabası, dur. Dur. Lütfen ellemeyin, lütfen ellemeyin, lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Ben taksiciyim, ben taksiciyim. Hayır ben taksiciyim, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Hadi güle güle. Evet, ben taksiciyim. Taksiciye zarar vermek yok. Ben sizi gideceğiniz yere bırakıyorum. Ya bu ne? Denize atlayacağım lan, dur. Ho. Ya bir git ya. Koşabiliyoruz, tamam. Hadi görüşürüz. Ana dur, burada dağmış ha. Dur. Dur. Asıl şimdi görüşürüz. Tamam. Oha! Ona ne avradını? Suyun içine girmişler. Ben galiba yeni güncelleme gelmiş. Evet, yine reklam. Şimdi reklama hazır olun. Ne oldu lan? Diye bir ses geldi. Videomuz 7 dakika olmuş. Oğlum bak, bu adamın da süper güçleri var bak. Binaya ağ atabiliyor. Akşam akşam size video çekiyorum. Ne yapayım oğlum? Bir de bayağıdır video çekmiyorum. 3 hafta olmuş daha. Ama yepyeni bir şekilde yanınızdayım. Bundan sonra facecam videolar. Video fikri olarak Minecraft videoları da çekerim herhalde. Şu polislere birazcık daha zarar vermek istiyorum. Canım öyle istiyor. Gel. Oğlum benim daha mermim bitmiş. Ha, 3 mermim varmış. Ya bir mermiyi boşu boşuna kullandım. Dur. Tamam. Bu mermiyle kafasına. Dur tamam, mermi aldım tamam. Bedava mermi alınabiliyor oyunda. Gel gel gel. Korkmuyorum lan sizden. Aa. Ayağından sıkarım. Ya sıktırtmıyor ya. Ha dur.
Tamam. Öldün mü lan? Ölmemişsin, tamam. <laughs> Oha, hamburgerci gelmiş lan. Ben hamburger istiyorum. Şimdi sana bir tane tabancayla öldüreceğim seni. Uy, taramalı çekti. Arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar olsun. Daha fazla like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 10 dakikayı tam tamına bitirmiş bulunmaktayız. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.